Merhabalar herkese, hoş geldiniz. Bu videoda beni böyle ara ara göreceksiniz. Çünkü videoların çekildiği dönem diploma final dönemime denk gelmişti. O dönem editleyemedim. Hikayede ne olup ne bitiyor diye böyle anlatacağım ara ara. Önce hasta olmuş bir arkadaşımızla başlıyoruz. Artık hayvan yerden kalkamayacak hale gelmişti. Burnundan kan falan akıyordu. Tek bir sefer veterinere götürmemiz yetti. Eğer götürmeseydik, umursamasaydık o hayvan ölecekti.
Onun için bir de hani diğer konu da var ya aklımda, ne zaman abi seninle şey yapayım bir alayım edeyim derdindeydim.
Abi.
İçimi kemiriyor çünkü. <laughs> Nasıl?
Gel kalk biraz.
Ha. Bir nasipse Konya'dan dönüşüm var yarın işte.
Burnu halen kanıyor.
Konya'dan İzmir'e geçecek olan bir işim var.
Şey, enfeksiyon sonucu hapşurmadan da olabiliyormuş.
Onun harici yok.
Testler falan yapıldı işte, anaplazma, erlişya.
Ee, yaşlandım ben artık. <laughs>
Ama onlar negatif çıktı. Bilmiyorum, inşallah durur kanı.
Sağ ol abim, sen de. Sesini duydum, iyi oldu. Öpüyorum abi, Allah'a emanet.
Şöyle.
Görüşürüz.
Bu arkadaştan hemen sonra aynı parkta bulunan tüylü bir arkadaşın öksürdüğünü ve sürekli kustuğunu fark ettik. Hayvan o kadar çok kusuyordu ki kusmaktan kilo kaybediyordu. Birkaç gün onu da veterinere götürdük.
Bakalım eğer. Eğer kusmazsa yaşayacak ama gene de serum vereceğiz bugün. İnşallah üzerine kusmaz.
Ama üstüne yatıyor.
Yatmaya geliyor şu anda.
Bu olaylar olurken şans eseri arka mahallelerde bu arkadaşların annesini bulduk. O anne sekiz tane daha doğurmuş. O yavrular büyümüş. Üzerine şu anda bir de çiftleşiyordu. Dedik ki bunu kısırlaştırmazsak çok kötü şeyler olacak.
Evet, anne köpeğin yavruları burada. Yalnız anne köpek nerede? Ya orada çöpün altında da yatıyorlar. Şurada yatan da var. Seroyla da boşluk bu tarafta.
O gün ne yazık ki anne köpeği bulamadık. Fakat dönüş yolunda hasta ve ölmek üzere olan çok sıkıntıda bir kedi bulduk. Höri ablası sağ olsun sponsor oldu. Onu veterinere götürdük. Sonraki günde ben yeniden köye gittim. Bugün tek başımayım. Şevo artık bugün müsaade istedi. Bakalım bugün bir üç tane falan köpek var kısırlaştırmamız gereken, hamile kalmak üzere. Allah sonumuzu hayretsin. Bayıldı şu anda artık. Yani.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım.
Daha iki tane daha alacağız inşallah. Bakıyorum şöyle tipine. Evet, kızımız burada yavaş yavaş bayılıyor. Şu an bir kafası güzel. Hayda.
Ayılmış mı?
Seninki mi benimki mi?
İki tane aldık, şimdi üçüncüyü deneyeceğiz bakalım.
Hadi bakalım.
Sonrasında ne yazık ki üçüncüyü bulamadık. Fakat önceki gösterdiğimiz kedinin tedavisi bitmişti ve onu sokağa saldık.
Çok kötü durumda. Ne nefes bile alamıyordu yani, yüzü gözü kapanmıştı. Pero ablası sponsor oldu. Veteriner de tedavisini yaptık. Şimdi salıyoruz yaşlı oğlumuzu. Hadi bakayım. Heh.
Kediyi saldığımızın ertesi günü yeniden köye gittik. Giderken yanımızda o kusan tüylü arkadaşı da götürdük. Aslında veterinerdeki tedavisi bitmişti fakat hastalığın bıraktığı tahribat nedeniyle hayvan kusmaya devam ediyordu. Bunun olmaması için sık sık ve azar azar beslenmesi gerekiyordu. Çevremde çok geçici yuva aradım. Kimse almak istemedi. En son Hacer abla dedi ki getir ben bahçemde bakarım.
Böyle buraya şimdilik bağlayacağız. Hacer abla azar azar yemek verecek, bakalım. İnşallah iyi olacak diye umuyoruz yani. Bu artık bir kaçıncı videodu tam hatırlamıyorum ama oradaki kızımız bak almıştık ya. Gider ayak. <laughs> Küpelenmiş tasması da var şu anda. Şimdi bunu alacağız.
Ay onda şey mi var, kere mi var? Dur dur.
Ha,
Kızım.
Annem yok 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 yok, hiçbir şey yok.
Kızım.
Hiçbir şey yok.
Hayır.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Hayır hadi mi?
Hiçbir şey yok.
Hayır. At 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 at. at.
Fakat Emir. Al Emir.
Neden hiç tutma.
Yok tutmayacağım.
Tutma sen. Ha, o şey yapma.
Ay günün doğru
Kuzum, kuzum, kuzum. Hadi sağlıkla inşallah ya Rabbim. Hadi bakalım sen de. Tamam. Pek vurma.
Bugün bu iki arkadaşı aldık.
Sabahtan hani gelebiliyorsan sen sabahtan.
Bakalım. Tamam abla.
Bu iki arkadaşı gönderdiğimizden iki üç gün sonra tekrardan gidiyorum köye.
Bugün yine Şevo yok. Hacer ablayı bekliyorum. Geçen alamadıklarımızı almayı deneyeceğiz. Hazır ol. Alıyorum.
Aslında hayvan ters tepki verdikten sonra hayvanı bırakıp kapanla veya bayıltıcı iğneyle yakalamayı deneyebilirdik. Fakat bugüne kadar sorun yaşamış da olsak bayıltıcı iğneler hayvanın sağlığını bir miktar riske atıyor. Ben risk aldım, ısırıldım. Sonrasında bir sorun yaşamasam da lütfen siz ısırılmayın. Kendinizi tehlikeye atmayın. Çevrenizde kısırlaşması gereken yabani köpekler varsa ve sizin imkanınız yoksa lütfen belediyelere baskı yapın. Çünkü kısırlaştırma yapmak zorundalar. Bu aslında onların işi. Bu arkadaşı yakaladıktan sonra başka köpek bulamadık ve ben eve döndüm. Sonraki günlerde bu hasta köpeklerin annesini uyurken gördüm gündüz vakti ve onu yakalamak için evden çıktım.
Evet abi. Uzun zamandır vuramadığımız arkadaşı vurdum. Çıplak ayaklıyım. Sırf sesimi duymasın diye böyle koştum işte, halime bakın. İnşallah bayılırsa. Şimdi Şevval gelecek, alacağız. Evet, köpek bayıldı. İnşallah araba gelmeden uyanmaz yani.
Bu arkadaşı da kısırlaşmak üzere belediyeye bıraktıktan sonraki gün bir tane kedi yakalıyoruz. Onu kısırlaştırmaya bırakıyoruz. Oradan da köye gidiyoruz.
Abla çok iyi görünüyor ya. Ne kadar kilo almış.
Almış değil mi?
Evet evet, bir iskelet gibiydi.
Evet. Gel kızım gel. Bir şey yapıyor böyle puf yapıyor, o da normal. Hani yavaş yavaş o hastalığını atacak.
Şu an bayağı yedi.
Gel kuzum gel. Gel hadi lan. Gel bakalım. Hadi al al al. Özellikle yapıyorum sizi.
Hadi kaçırma.
Al al. Nasıl Allah çok şükür. Gördün mü lan?
Bir daha yap.
Labrador.
Bayağı.
Ha, ne bildin?
E, baba labrador işte. Ha şunlar.
Hangileri? Şunlar mı?
Ha.
E, hepsi ayrı bunlar. Hani üçü diyorsun da.
Sabah da benim sen tavşan kaç. Yan komşunun bahçesine.
Dikkat etmem lazım çünkü.
Yardımcı olayım sana.
Evet, arkadaşı bulduk. Bayılmasını bekliyoruz.
Hepsi ayrı güzeller. Güzel.
Aç hemen aç. Aç çabuk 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 çabuk. Abla hadi bagaj.
Hadi bagaj oradan.
Çabuk kapat. Ver onu bana. Tamam sen kapat. Sen hemen git, hemen git.
Saat on iki buçuğa
Uyanacak çünkü. Dokundum kalktı. Ona ona bir daha şey yap. Şu an şu an göster. Mamayı buradan çekeyim.
Mamayı ön tarafa atıver istersen ayağımızın altına. Veya kafesin.
Bir günde üç köpek, bir kedi kısırlaştırmış oluyoruz. Sonraki gün kısırlaştırdığımız kediyi salıyoruz.
Evet, kızımız gayet sağlığı yerinde, her şey yerinde. Artık daha fazla stres olmasın diye salıyoruz. Hadi git. Allah Allah.
Bu kediyi saldıktan sonraki günlerde yakalayamadığım için doğuran, bir yavrusu hariç bütün yavruları ölen anne kediyi yakalıyoruz. O sağ kalan yavrusunu da ölmek üzereyken bulup tedavi edip bir arkadaşıma sahiplendirmiştim.
Çok görünmüyor sanırım ama şu anda arkadaş kapana girdi. Evet, yakaladık. <laughs>
Korktum.
Yok yok bir şey olmadı ya. Evet, geçen yakalayamadığımız, hatta üzerine doğuran kızımızı şimdi yakaladık.
Böyle koyma koyma içinde
Bir daha doğurma. Evet, kediyi bıraktık. Şimdi yeniden köye geliyoruz. Keşke herkes mahallesindeki en azından bir dişi hayvanı kısırlaştırsa da böyle bunlar bu kadar acı çekmese veya imkanı yoksa en azından belediyelere baskı yapsa. Ben videolardan birinde götürdüğümüz kızımız gelmiş. Keşke, keşke bütün köpekler senin kadar kolay olsa.
Evet, aynen.
<laughs> Onlar köpek satın alıyor. Halen halen satın alıyorlar halen.
Bak bunlar bu haldeyken işte.
Ya yazık ya, yazık. Halen üretiyorlar. Halen bu dünyaya yenisini getiriyorlar bunlar varken.
Gel bebeğim gel. Gel bebeğim. Bir kere üç kere getiriyorum.
Şimdi haline bak. Şıkır şıkır birbiriyle kavga ediyor.
Tamam tamam.
Ve şimdi Hacer abla uyuz ilacı vermeye çalışıyor. Evet, Hacer abla uyuzlu bütün yavrulara ilaç verdi. Abi lütfen satın almayın. Ürettirmeyin köpeğinizi ya. Patisini alsın.
İçinden nasıl çıkartacağım?
Bak dur.
Dur şunu.
Aşağılık hayvanlar.
Zekalı.
Çıkar. Kafese yakaladığımızı kısırlaştırmaya gönderiyoruz ve kusan oğlumuz artık iyi olduğu için, kusmadığı için onu alıyoruz ve yolda da kısırlaştırdığımız kediyi alıp eve dönüyoruz. Evet, bu üç I Q aldık abi. İyileşmiş, bayağı kilo almış. Çok kötü durumdaydı. Hacer abla sağ olsun güzel bakmış. Şimdi gidip kısırlaştırdığımız kediyi alacağız. Sonra bunu salacağız. Tabii önce veterinere götüreceğiz. Öyle işte. Evet, veterinere de götürdük. Meğerse gözünde bu kadar bir pisi pisi otu varmış abi. Dikkat edin, eğer köpeğinizin, kedinizin bir yerinde böyle kızarıklık olursa onu sorun mutlaka. Onu çıkardık, tasmasını da üstüne bıraktık. Şimdi salıyoruz. Gayet iyi dedi durumu. Hadi bak. Hadi oğlum. Bu çocuğumuzu da saldıktan sonra ertesi günde kısırlaşan kedimizi salıyoruz. Evet, kızımız çok ağladığı için erkenden salmaya geldim ama bu gelmiş siteye. Hemen bunu salacağım. Hadi git. Hadi git özgürlüğüne, ben de bu manyağı tutayım. Hadi kaç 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 kaç. Heh. Tamam. Evet, bu video da böyle bitsin. Keşke herkes mahallesindeki en azından bir tane dişi hayvanı kısırlaştırsa. Veya imkanı yoksa belediyelere baskı yapsa ki bu hayvanlar bu kadar acı çekmese. Sizi seviyorum. Görüşürüz.